Burası bir tarla. Ama aynı zamanda bereketin, emeğin ve paylaşmanın hikayesi. Belediyemize ait olan ve atıl vaziyette bulunan beş yüz dönümlük araziyi her yıl dönüşümlü tarım yaparak yeniden üretime kazandırdık. Geçen yıl bu tarladan elde ettiğimiz nohutları ihtiyaç sahibi ailelerimize beşer kiloluk paketler halinde ulaştırdık. Bu yıl ise yine kendi üretimimiz olan buğdaylardan unlarımızı hazırladık. yirmi beşer kiloluk un paketleriyle vatandaşlarımızın sofralarına bereket olduk. Bu topraklarda üretilen yine bu şehrin insanına döndü. Çünkü biz yardımı hazırdan değil, emekten verdik. Kış geliyor. Kışın hemen ardından bu tarlayı yeniden süreceğiz. Traktörümüzün tekeri yine dönecek. Toprak yeniden işlenecek, umut yeniden filizlenecek. Üreten belediyecilik anlayışıyla toprağı da, emeği de, bereketi de vatandaşımızla paylaşmaya devam edeceğiz. Rabbim bu toprakları bereketli, yaptığımız hizmetleri hayırlı eylesin.